Yıldızlar bir bir manzara önümüzde. Stadyum gitmiş. <laughs> Burası stadyumdu bir zamanlar. Park olmuş. Hmm, Mezitli.
Şurası Saya Park.
Az ilerisi Saya Park, alışveriş merkezi. Bu üst geçitleri, alt geçitleri çoğaltmaları lazım biraz. Şurada sanki pazar kuruluydu.
Şurası Saya Park. Alışveriş merkezi.
Bir sahilden mi gidelim?
Olur. Bu sefer de sahilden gidelim. <laughs> Şurasıydı Saya Park.
Uzatacağız ama.
Alışveriş merkezi sahil tarafına. Burası otuz dördüncü o otuz dördüncü cadde <laughs> oluyor galiba. Yanılmıyorsam.
Genelde yolculuk videoları koyuyoruz da. Ee, Ekmek Konağı kafedeyiz. Daha doğrusu pasta patiseri. <laughs>
Evet.
Güzel pastaları, kuru pastaları, ta- kekler, tatlılar şahane. Dışarıda oturma yeri var. <laughs>
Birader ne yapıyorsun ya?
Evet, park yeri bulursak inşallah. <laughs> Yer bulduk sonunda. Çok dar parklar.
Vallahi acayip böyle bir fark var burada.
Şu güzelmiş.
Bak.
Ay. Böyle, böyleydi rengi. Evet, öyleydi, öyleydi. Burası bakım mı nedir? Bir şey olmaz anneciğim yani. O şey Marin
E, yatırım yapıyorum tabii.
yatırım. <gasps> Aha, Apple'mış burası.
Ha?
Apple Marina. Teknik servis.
Zaten para biriktirmek de iyi.
Aynen. Evet.
Ne oldu? Nereye gidiyor? Nasıl haber?
Neymiş?
Ne diyorsunuz?
Neymiş?
Benim aç mısınız?
Ne var sen?
İlk defa geliyorum ama ben de nasıl?
Ha evet. Mudo Marina.
Nereye gitsek ne alacakmış? Ha?
Sen necisin ya? <laughs> Oh, deniz kenarına geldik. Özlemişiz deniz kenarını.
Neyi?
Deniz kenarı.
Gerçekten mi? Çok güzel yapıyor.
Şöyle biraz.
Mersin'e bak. Tekneler. Hangisini alacağım?
<laughs>
Benim hangisini alacağım? Güzel. Bu oldu işte. Değil mi ya? Benim alacağım burada yok değil mi?
Öz süt. <laughs> Hı hı.
Sen bırak, yeri rahatmış öyle.
Senin şey kedi gibi uykucu var ya.
Aynen, o da simsiyah.
Evet.
Yeri rahatmış yani.
O da siyahtı böyle.
Evet. Çok güzel gözleri vardı onun.
<laughs> Büyük değil. Bıyıklara bak.
Miau. Bak bak.
Sen buraya mı oturdun?
<laughs>
<laughs>
Ay.
Sen buraya mı oturdun?
<laughs> Çok ilgi odasına farkında mısın?
Al.
Ay.
Al.
Ne oldu ne oldu? Ay ne güzelsin sen. Evet, ismini öğrendik.
İnsan bundan nasıl rahatsız olur ya?
Zeytinmiş ismi. Siyah zeytin bu. Ay.
Gözleri de yemyeşil ama.
Ay ne güzel. O zaman gözleri zeytin yeşili.
Aynen.
Bakalım. Bakalım. Zeytin. Ay bak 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 bak.
<laughs> Çok güzel ya.
<laughs>
Buranın değil mi?
Buranı burada doğdu büyüdü.
Çok. Gerçekten mi?
Oo çok güzel.
Çok güzel ya.
<laughs>
Nasıl güzel. Kaç yaşında şimdi? Bir yaşında.
Bir yaşına daha varmadı.
Varmadı.
Aylık
Daha var mı?
Küçük daha belli.
aynen.
Zeytin.
Biraz ürküyor çünkü.
Nasıl güzel.
Ay.
Kızlar, şunlara bir bakın isterseniz.
Menü geldi. <laughs> Aa, çok güzel. Bak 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 bak. <laughs> Çok tatlı ya. Ay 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 yerim seni.
Sinir oldum.
Bak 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 bak. Çok iyi ya. Nasıl güzel ya. Duruşa bak duruşa.
Çok iyi değil mi ya?
Çok güzel. Nasıl duruyor ya?
Gel gel. Yok gitme ne olur sen al.
Hayır gitme oraya.
<laughs>
Bak ekran kartı.
Keşkül.
Çok enteresan. İstiyor musun daha?
Yok hayır.
Tavuk göğsü kazan dibi. Trileçe.
Hangi? Bu yaban mersini mi? Tamam sen al.
Yaban mersini bana. <laughs> Teşekkürler.
Bu benim.
Evet. Berkant'a da böğürtlen. Milkshake karşıya.
Bu benim.
Neva'ya. Ve frozen çilekli karpuzlu.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bir tane yapış alabilir miyim?
Teşekkürler.
Kaç?
Afiyet olsun. <laughs>
Güzel yapmışlar.
Afiyet olsun.
Aha çanta var.
Çanta.
Hmm.
Anne.
Çanta. <laughs> Ben çanta seviyorum. Gratis varmış. Kocaman hem de. Pioppo gelato. <laughs> Sarıya.
Yok bak.
Gelato dondurma yani.
İstiyor musun?
Dondurmacı. Ha yok, yeni yedik süt. Sütlü tatlı. Kahve çekirdeği.
Güzel.
Çakra varmış burada da.
Evet yok daha.
Yves Rocher. Yves Rocher.
Mağazası.
Bu mu lan? Hmm, bunda kırabiliriz.
Hotiç.
Biraz zeytin istiyor musun?
Paşa Bahçe hatırladın mı?
He?
Atasay, Roman. Bazıları kapanmış tabii. Saat kaç şu anda?
Buradan
Saat on. Ha?
herhangi markası burada mağazaları.
Ha tamam. Biraz şöyle mağazaları gezelim diyoruz.
Burası merkezi.
Paşa Bahçe.
Makro Center. Paşabahçe.
Çok seviyoruz.
Biz seviyoruz yani.
Hotiç ayakkabı çanta.
Hı?
Ayakkabı çanta.
Ulan herkes podyuma çıkar gidiyor. Gömlek. Nerede? Biz böyle bir de para vermeyeceğiz. He?
<laughs>
Diyorum herkes podyuma çıkar gidiyor. Armani.
Tall Shark.
Bir arkadaşın Armani.
Ha. Evet. <laughs>
İlerisi barlar nerede?
Hmm.
Ne bilmiyorum. Ne bilmiyorum. Nerede?
Aha. Mersin Marina. <laughs>